Şimdi de Doktor Kışlaoğlu'na kulak veriyoruz.
Öncelikle dişleri daha beyaz hale getireceğim. Ondan sonra niyetim dişi aşındırmadan, zarar vermeden önüne bazı lamineler yapıştırmak. Keyifli bir süreç olacak.
O zaman ben de geleyim yanına yaklaşayım.
Siz ne güzel bak, bazı insanlar var ki direkt karşıya enerji veriyor.
Aynen.
Ben sizden güzel enerji aldım.
Ben de sizden alıyorum.
Aynı şeyi hissediyorum. Olcay'ı görür görmez gözlerinin içi gülüyor.
Evet. Ne kadar
İlk
Çok
güzel, ne kadar güzel.
hissettiğim şey buydu.
heyecanlıyım ama hayal ettiğim bir şeyi
Evet.
Ay,
gerçekleştireceksiniz. Çok teşekkür
bu
Biz teşekkür ederiz.
ediyorum.
gülüşü evet tamamlayalım elimizden geldiği kadar.
Evet, kızıma güzel görüneceğim.
Kaç yaşında kızınız?
13.
Buradan kızınıza selam söylüyorum. Abla kardeş yapacağız sizi.
<laughs> Tamam oldu.
Abla kardeş. Haydi bakalım.
Harika bir
Başlıyoruz.
Teşekkür
Hadi
Hadi
ederim.
başlayalım.
başlıyoruz.
Yeni bir günde doktorumuz Çağdaş Kışlaoğlu'nun Beşiktaş'taki kliniğindeyiz.
Diş aslında bundan 15 sene önce çok güzelmiş. Ama ne oluyor? Maalesef her şey gibi dişlerimiz de aşınıyor. Dişler aşınıyor, yıpranıyor ve diş kendini yenileyemeyen bir doku. Kırıldı mı yerine gerisi gelmiyor. Sizde de öyle olmuş. Aşınmalar var dişin yüzeyinde. Çatlaklar var. Ve bakın bu renklenmeyi görüyor musunuz? Bu renklenme nedir? Leke değil bu, aslında çürük. Tedavilerde sırasıyla bir diş eti sağlığını düzelteceğiz. Diş etine lazer. Ondan sonra diş taşı temizliği, aralıkları bondingle kapatma. Dişinizde aralık varsa onu bondingle kapatıyoruz. Şurada bakın aralıklar oluşmuş. Bu çürük de çürüğü temizleyince büyük bir aralık gibi olacak aslında. Onu da bonding düşünüyorum. Bakalım güzel olacak. Var olan dişinizi daha temiz göstereceğim. Başlıyoruz tedavilere.
Çok daha güzel bir gülüşü olacak Olcay'ın, değil mi hocam?
Evet. Haydi bakalım geçelim isterseniz.
Haydi geçelim.
Kapsamlı bir açıklamayla planladığı tedavileri anlatan doktorumuz akıllı gülüş tasarımı için ilk olarak Olcay Hanım'ın fotoğraflarını çekiyor.
Olcay Hanım'a işlemlere başladık. Ne yapıyorum Olcay Hanım'da şu ana kadar? Öncelikle her kişide olduğu gibi bir dişlerin 3 boyutlu olarak yapılandırmasını aldım. Bakın bu şekilde 3 boyutlu tarama. Niye? Dişi tanıyayım, göreyim, her açıdan nasıl görünüyor ona bakayım. Bir de verin. Olcay Hanım'ın yüz taramasını aldım. Yüz taraması ne demek? Bu şekilde 3 boyutlu olarak her açıdan nasıl görünüyor onlara bakmak için. Bu yüz taramaları, ağız içi taramaları gülüş tasarımı yaparken bana çok faydalı oluyor. Hanımefendi de şimdi sırasıyla şunları yapacağız. Birincisi diş sıkma olduğunu görüyorum. Çatlaklar var dişlerinde, diş sıkma. Diş sıkmak için İki yöntem vardı. Birincisi diş hekimlerinin kullandığı gece plağı. Geceleri takmak için dişlere takılan bir gece plağı vardır. Bunu uygulamak gerekiyor. Size ölçüsünü alıp yapacağız. Onun haricinde de bu masetter kası deniyor buraya. Diş sıktığın zaman kullanılan kasa masetter deniyor. Onun etkisini yumuşatacak bir uygulama yapacağız.
Diş sıkmayı engelleyecek botoks işlemi kısa sürüyor ve doktorumuz bu arada dişleri temizleme işlemini de bitiriyor.
Şimdi dişleri temizledik. Beyazlatalım. Beyazlattıktan sonra arayüzde çürükler var. Onları ikinci seansta temizleyelim. Araları dolduralım ama bugün bir beyazlatma yapalım isterseniz. İkinci seansta görüşeceğiz. Anlaştık.
Anlaştık.
Haydi bakalım, ikinci seansta görüşmek üzere.
Yeni görünümü yavaş yavaş şekillenen Olcay Yılmaz günler sonra yeniden Doktor Çağdaş Kışlaoğlu'nun kliniğinde. İkinci seansta tedavilere kaldığı yerden devam edecek doktorumuz.
İşlemlerimiz ikinci seansta devam ediyor. Geçen seansta diş etlerini lazer uyguladık. Lazer uyguladıktan sonra temizledik diş taşlarını. Dişleri beyazlattık ve diş sıkma ile ilgili olan kısma çözüm yaptık. Ne yaptık? Hem gece plağı uyguladık hem de diş sıkma botoksu uyguladık. Yani masetter botoksu olarak biliniyor diş hekimleri arasında. Bunları yaptık. Dişin rengi oturdu. Baktığımız zaman aralıklar var bazı dişlerde ve bazı dişlerde arayüzde çürükler var. Ön dişlerde özellikle. Ön dişlerde veya genel olarak dişlerde tek renk yoktur. Bu az sonra çürükleri temizleyeceğim. Çürükleri temizledikten sonra diş tabii çürüğün derecesine bağlı olarak madde kaybına uğramış olacak. Arası açılmış, daha büyük açılmış olacak. Onu yapılandırmam gerekiyor. Yapılandırma işlemi bondingle mümkün. Bondingle, ön dişlerde özellikle. Dişin rengi, şekli seçilerek, farklı renkler karıştırılarak hekim bir heykeltıraş gibi klinikte bu işlemi yapar. Hatta bonding işlemi Allah korusun çocuklarımız düşüp de kafayı çarpınca, dişler kırılınca öyle durumlarda da yapılabilir. Hatta sizlere antiparantez, kırık parçayı bulursanız lütfen saklayın. Getirin, hekiminiz onu geri yapıştırabilir. Aklınızda olsun. İşlemlere başlayayım.
Bu buluşmada doktorumuz daha kompleks müdahalelerle tamamlıyor çalışmasını. Koyu ve aralıklı olan dişlerden mükemmel bir gülüş elde etmeyi hedefliyor Doktor Kışlaoğlu.
Evet, işlemlerimiz tamamlandı. Bütün aralıklar kapandı. Siyah lambalar gitti. Zaten diş çok güzel bir dişti. Daha güzel, daha canlı geldi. Programımızın adı ne? 10 yaş daha genç. 10 sene önce zaten bu çürükler yoktu. Dişler daha canlıydı. Ben de o canlılığa kavuşturdum. Bu yaptığımız bonding uygulaması aynı zamanda dişinde aralığı olan bireylerde, ufak kırık varsa onu düzeltmekte, Veya sivri köpek dişi varsa, kanin dişleri sivriyse onu daha az sivri hale getirmekte kullanılıyor. Dişin bütün yüzeyine değil, sadece aralarına eklenerek yapılan bir tedavi. Eğer radikal bir değişim istiyorsak, rengini de açacaksak o zaman lamine ile yapılan gülüş tasarımlarını tercih ediyoruz biliyorsunuz. Bunu farklı programlarımızda, farklı değişim programlarında işliyoruz. O zaman lamine yapılıyor. Dişin ön yüzüne yapışan kristal destekli yaprakçıklar. Bunlar aynı zamanda akıllı gülüş tasarımı deniyor biliyorsunuz. Bakalım finalde nasıl olacak? Hanımefendi yüz hatları güzel, postürü güzel. Bizlerin de katkılarıyla finalde nasıl olacak merak ediyorum. Bazı hanımlar tanınmaz hale geliyor.
Hocam 10 numara olacağız.
10 numara olacağız. Bekliyorum. Hep beraber seyredelim. Görelim inşallah.
Görünüşü yüzünden eşinin annesi sanılan ve 58 yaşında olduğu tahmin edilen 46 yaşındaki Olcay Yılmaz 10 yaş gençleşti. Diş etlerine lazer tedavisi yapılan Olcay Hanım'ın diş taşları ve çürükleri temizlendi. Dişleri arasındaki boşluklar kapatılarak beyazlatıldı. Olcay Hanım'a gülmek çok yakışacak.